Mustafa Kemal'im bu gün. Kocatepede yaktım sigaramı. Toplar döverken Afyon ovasını. Ağıtlarla bekliyor beni İzmir. Koşarken Mehmet'im şarapnellere. Mustafa Kemal'im bu gün. Yakıyor Ağustos sıcağı mermileri. Düşman kalabalık, topu tüfeği. Asker aç, asker yorgun. Ama üstünde öldüğümüz toprak vatan. Ölmek var, dönmek yok demiş komutan. Mustafa Kemal'im bu gün. Anaların ağıtları var sırtımda. Sağımda Gördesli Fadime namluya sarılan. Ardımda millet, savaş bana düğündür diyor Sivaslı Fatma. Koşuyor düşman üstüne Yörük Ali Efe. Mustafa Kemal'im bu gün düşman tutmuş İzmir'i. Miralay Neşet almış işte tepeyi. Son kurşun bedeninde. Ve kızıl bir şimşek gibi çakarken süvariler dalgalanıyor bayrak. Miralay Ferit Fahrettin'in elinde. Mustafa Kemal'im bu gün. Raylardan kılıç yapmış Miralay Behiç. Esiyor Kazım Karabekir. Ta Adapazarı'ndan yürümüş Ali Fuat, Şerife Bacı, Kara Fatma, Emir Ayşe. Nasıl dur diyeyim onlara? Mustafa Kemal'im bu gün. Durmuşum Dumlupınar'da, uyanmış Anadolu. Savaşmak değil, şahlanmış ya bu millet. Uşak, Afyon, Kütahya, Aydın beni bekliyor. Ve ben geldikleri gibi kovarken gemileri, borçluyuz Domaniçli Habibe'ye, yiğitlikte nam salmış Çavuş Halime'ye. Mustafa Kemal'im bu gün. yirmi altı Ağustos Dumlupınar'dan kaçarken düşman, mavzerine yar demiş Senem Ayşe. Mustafa Kemal'im bu gün. Bir yanım yangın benim. Darülfünunlu Saime elinde kürek. Yüreğim Anadolu. Toprak ağlıyor toprak. Al bayrağı öperek.